İşte ben de diyeyim ne zaman yatıyor ki Gülçin.
He, Allah razı olsun kız, konuş kız.
Ayşe iki üç dört gündür hiç yatamıyor.
Sizi çekme, merak etmeyin.
Ayşe bu bo bu, bu bura ne oluyor bu boşluk?
Ha.
Boşluk böbreklerin.
Oo.
Hoş geldin.
Hoş. Aa, Şemsi yengem de burada.
Dört gündür yatamıyor.
Vay vay. Siz yaparsınız, ben yapamaz mıyım yani?
Yapamazsın.
Ayşe ablam, Agül ablam. Göküş yengem baş patron. Vay vay vay.
O baş patron.
Ya kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Kolay mı?
Hoş geldiniz. Hepiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk ha.
Sağlık gel, sağlıklı geldiniz.
Ha. Gılik de yapacak mısınız gılik?
He. Az bir şey.
İyi hadi bakalım. Oh maşallah.
En sonunda ya.
Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Hadi Şemsi yenge, hadi gayret, ha gayret, ha gayret Şemsi yenge.
Köy ekmeği yemez, köy yemez.
He anam yemeği.
Bu.
Yo ben yemiyorum ya, sağlık olsun.
Hamza köy ekmeği ne güzel oluyor. Niye yemiyorsun?
Ya taze o zaman öyle şey yerim de ama. Aa. Ay benim, ay benim kedim de burada, benim bibi bibi.
Bak sesini duydu gözle.
Kız Türkiye'ye gelecek mi şimdi sen eve?
Gel.